Dün gece evde...
Teknolojiyle aranız anladığım kadarıyla pek iyi değil. Telefon etme alışkanlığınız pek yok.
Çok özür dilerim Emir Bey, gerçekten.
Ben bunu kendime değil, sizin işinize olan saygısızlığınız olarak görüyorum Gümüş Hanım. Sakın yanlış anlamayın. Dün verdiğim desenlere çalışabildiniz mi?
İşte ben de tam onu anlatmaya çalışıyordum. Dün gece evimizde...
Kısaca çalışmadınız. Bunu çizin. Lütfen özenli ve çabuk olun. Bir türlü yol alamıyoruz çünkü. Ne çabuk hevesiniz kaçtı Gümüş Hanım.
Yo, hayır. Ben hala öğrenmek istiyorum gerçekten.
Benim bir toplantım var. Sizin işlediğiniz nakışlarla ilgili. Hem siz de yalnız kalınca belki daha iyi konsantre olursunuz.
Kolay gelsin Gümüş Hanım, nasıl gidiyor?
Nasıl görünüyor?
Bütün kreasyonu bitirmiş gibi.
Nerede? Daha desen çizmeyi öğrenmeye çalışıyorum.
Aa, yapmayın. Sezona nasıl yetişeceğiz? Zor durumda kalacağız. Ama ben söylemiştim, yalnız sizinle olmayacak bu iş. Ekip kurmak gerek. Bahar'ın inadı işte. Başta kurulsaydı siz de bu işleri öğrenene kadar iş yürürdü.
Ben çabuk öğrenirim. Sezona yetişiriz inşallah.
İnşallah. Ama çok çalışmanız gerekiyor. Ben Paris'te tekstil okudum. Öyle kolay stilist olunmuyor maalesef.
Bu işler biraz da yetenekle alakalı galiba.
Tabii, tabii. Daha fazla meşgul etmeyeyim sizi. İşiniz çok. Ha, Mehmet'le konuşmuştuk. Hafta sonu kulübe tenis oynamaya gideceğiz. Mutlaka siz de gelin. Çok eğleniriz. Biliyorsunuz değil mi?
Pardon. Pardon. Efendim?
Gümüş Hanım iyi günler. Ben İngilizce öğretmeniniz Figen Yurtsever.
Ha, nasılsınız hocam?
Hiç iyi değilim hanımefendi. Sizin disiplinsizliğiniz benim çalışma şevkimi öldürüyor. Bugünkü dersi de iptal etmişsiniz.
İş yerinde...
Beni ilgilendirmez canım. Etik diye bir şey var. Hak etmediğim bir parayı alamam ben.
Ya haklısınız.
Haklı olmak değil, ders yapmak istiyorum. 2 saate kadar yalıya ders yapmaya gelmezseniz Tarık Bey'i arayıp bu işten çekildiğimi söyleyeceğim.
Okey hocam.
Güzel.
2 saate yıldayım.
See you, bye.
Teşekkür ederim Figen Hanım. Bu gençlerin iyiliğini hep biz düşünmek zorundayız. <laughs> Doğru, doğru. Yalnız rica edeyim, Gümüş'e sizi aradığımı söylemeyin. Mahcup olmasın çocuk bir de kayınvalidesine karşı, değil mi ama? <laughs> Bekliyoruz efendim. Saygılar.
Yine ne dolaplar çeviriyorsun Şeref Hanım.
Sen kapı dinlemeye mi başladın Ahmet? Emeklilik sana hiç yaramadı.
Sen gelinin kuyusunu kazacağına biraz kızınla ilgilensene.
Asıl o bizim kuyumuzu kazıyor. Gelin hanım arkamdan iş çevirmeseydi, ailemiz bu kadar karışmayacaktı. Haksız mıyım?
Ne demezsin? Ya bir yerlerde bir torunun var. Sen neyin peşindesin?
Benim bir torunum yok Ahmet Bey. Hiç tanımadığım bir çocuk nasıl benim torunum olabilir? Bütün zamanını o balıklarla geçire geçire onlara benzedin. Etrafına bak dur öyle ölü balık gibi. Kendi çok ilgileniyormuş gibi kızıyla bütün gün sahilde.
<laughs> Az önce birlikteydik. Uyuyor şimdi. Bir tatlı huzur almaya geldim Kalamış'tan.
Ne o? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Evet, büyük bir fırtınada.
Senin bir kadeh şarap içme saatin gelmiş bence. Hadi toparlan.
Çok isterdim ama ciddi, akşama kadar işim var.
Bahane istemiyorum Şadoğlu. Hadi gidiyoruz.
Peki. Sen hep doğru zamanda doğru yerde olmayı nasıl başarıyorsun?
Odamda bir kürem var. Oradan bakıyorum.
Ne o? Servise mi yetişeceksiniz?
Kusura bakmayın, acil eve gitmem lazım.
Daha yeni gelmiştiniz. Verdiğim desen ne oldu?
Burada. Olmamış mı?
Sizinle ciddi olarak konuşmamız gerekiyor Gümüş Hanım. Gözünüz yine saatte. Bakın Gümüş Hanım, sizin olmayabilir ama benim vaktim oldukça kıymetli.
Özür dilerim, İngilizce hocam aradı.
Beni ilgilendirmez. Zamanınızı doğru programlayamamanız sizin sorununuz.
Evet.
Yarına bu örneklerden yola çıkarak beni tatmin edici çizimler getirmezseniz sizinle çalışma fikrini bir daha gözden geçireceğim.
Haklısınız Emir Bey.
Haklı olmam bize bir kreasyon kazandırmaz. Gidebilirsiniz.
İyi günler.
Gümüş. Hah, ben de size geliyordum. Emir anlattı mı? Çok iyi bir iplik dokumacısı bulduk. Renkler falan tam tasarladığımız gibi olacak. Sen gidiyor musun yoksa?
İngilizce dersim var.
Ama böyle vakit kaybediyoruz. Çok iyi olması gereken bir iş var biliyorsun. Bu da sana bağlı.
Biliyorum.
Bak seni buraya almam riskti. Lütfen ikimiz de zor duruma düşmeyelim.
Bahar benim elimde değil ki.
Ah, pardon. Efendim Erdem Bey? Hı hı. Pardon, sonra konuşuruz.
Tamam.
Evet, sizi dinliyorum. Merhabalar. Dedeciğim, Gümüş'ün şu kurs işine hemen bir çözüm bulmalıyız. İşler aksıyor.
Ne o? İşi mi ekiyorsun?
Ah. Dersim var, eve gidiyorum. Araba bekliyorum da.
Hı hı.
Mehmet iyice sıkıştım ben ya. Emir Bey tavır aldı, Bahar da bozuldu. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yetiştirmem gereken...
İş hayatı bu canım, normal. Kendi sorununu kendin çözmeyi öğrenmen gerek bir an önce.
Yemeğe çıkıyoruz. Siz de gelmek ister misiniz?
Eve gideceğim ben.
Mehmet'i kaçırıyorum o zaman.
Hı.
Akşam görüşürüz.
Hadi hadi geç kaldık, hocan geldi.
Hiç sorma, mahvoldum ben Osman. Ay!
Dur deli kız.
Ay! Ne olur bu gece bana burada olduğunu söyle. Gerçi sen istemiyorsun ama benim seninle konuşmaya çok ihtiyacım var.
Tamam, buradayım o zaman.
<laughs>
Figen Hanım'ın elinden kurtulabilirsen tabii. İçeride lodos esiyor, haberin olsun.
Hadi görüşürüz, bay bay. Ay.
Sen hiçbir şey doğru yapamaz mısın çocuğum? Hadi sallanma. Figen Hanım saatlerdir seni bekliyor.
Bir tanem. Kader aşağıda bekliyor. Aa, meşgul müsün?
Evet anneanne, yarına yetiştirmem gereken bir sürü şey var. Nasıl yapacağımı da bilemiyorum.
Yaparsın sen, dertlenme. Çocukken de böyleydin. Kaldıramayacağın yükler alır. Sonra altından kalkacağım diye paralardın kendini. İnatçı keçim benim.
Her şey ne kadar hızlı değişiyor bu şehirde. Korkuyorum anneanne. Yetişememekten, anlamamaktan korkuyorum.
Senin canın başka şeye sıkılmış.
Tam ona yaklaştım, artık her şey düzelecek, beni önemsiyor dediğimde öyle olmadığını görüyorum. Tam dokunuyorum, yok oluyor. Gökkuşağı gibi. Var mı yok mu belli değil işte.
Çalışman güzel de bir tanem. Biraz erken oldu galiba. Önce şu derslerinle bir baş edeydin. Bak hiçbir şeye yetişemiyorsun. En önemlisi de kocana.
Dedim ya anneanne, her şey birdenbire oldu. Ben ne olduğunu anlamadan. İşte öyle oldu. Ama başaracağım anneanne, göreceksin. Bunu da başaracağım. Yoksa aramızdaki gölgeler kalkmayacak. Benim de akıllı, yetenekli, güzel olduğumu görmesi gerek anneanne. Bu yüzden başarmalıyım.